Herkese merhabalar. Biz tüp bebek uzmanları olarak her kısır çifte tüp bebek tedavisi vermiyoruz. Bazı hastalarımıza aşılama tedavisi veriyoruz. Aşılama dışarıdan verilen e, ilaçlarla yumurtaların geliştirilmesi, zamanı geldiğinde çatlatılması ve bu dönemde de erkekten alınan spermin laboratuvarda saflaştırılarak rahim içerisine yerleştirilmesi işlemidir. Aşılamada tüplerin açık olması gerekir ve doğal yollardan veya ilaçlarla yumurtlayabiliyor olmanız gerekir. Peki aşılamayı kimlere yaparız? bir. Endometriozis evre bir iki yani erken endometriozis hastalığında. iki. Hafif orta sperm bozukluklarında. üç. Rahim ağzı ile ilgili problemlerde. dört. Vajinismus veya erektil disfonksiyonlarda. beş. Açıklayamadığımız kısırlıkta biz hastalarımıza aşılama yöntemini uyguluyoruz.